Günaydın. Günaydın Gültekin Bey.
Günaydın Ayhan Bey.
Günaydın.
Çok mutluyuz bugün gene.
Mutluyuz ve çok heyecanlıyım.
Ha?
Gültekin Özlü YouTube kanalına ee, davet edilmek.
Hoş geldiniz kanalıma. Kanalıma hoş geldiniz. Ben de sizin misafirperverliğinizden çok memnun kaldım.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben de hoş buldum. Oh be, ne güzel bir ortam ya.
Çok güzel. Çok güzel. Şansına güneş bugün acayip.
Allah oh, Galatasaray hep Galatasaray kalıyor. <laughs> Göztepe'yi yenmek için güzel bir gün aslında.
Göztepe zorlu bir maç Fenerbahçe için ama muhtemelen yener.
Evet.
Yenebilir.
Tahmininiz var mı Ayhan Bey?
Yani tahminim iki sıfır Fenerbahçe yener.
Eyvallah. Alkışlayalım o zaman. Ay
Ama benim gönlüm Göztepe'den yana. Sarı kırmızıyı çok seviyorum. İzmir'i.
Ona da içiyorum.
İzmir'i ve sarı kırmızıyı.
Ona da içiyorum. Ayhan Karacabey ile bin dokuz yüz doksan dokuzun e, Mayıs ayında İstanbul bu, Bostancı galiba orası. Bostancı'da Şen Esenevler Camisi'nin tam karşısında bir firmada tanıştık.
Şenesen Evler.
O gün birbirimizi o kadar sevdik ki bir daha da kopamadık.
Doğru. Tam üz- üzerinden yirmi altı sene geçmiş.
O gün yirmi altı yıldır, yirmi altı yıldır e, zaman zaman ara ara işte ben ona, o bana ya da daha çok işte arazide, outdoor sevgimiz ortak olduğu için beraber çok yerler gezdik.
Evet. Evet.
Eşiyle, benim eşimle beraber. Bundan sonra da daha da geliştireceğiz bunu.
Evet. Güzel bir dostluğumuz var Gültekin kardeşimle.
Oy. Hava ne güzel oldu be.
Çok güzel. Çok güzel. Havanın tadını çıkarmak lazım.
Vallahi.
Vallahi şu güneş harika ya.
Tam, tam böyle ormanda gezecek zaman ha şu an.
Şansına. Tam bahar havası. Hocam buraya ne zaman geleceğim biliyor musun?
Hmm.
Hanımla, çocuklarla Mayıs ayında geleceksin. Mayıs ayında doğanın uyanışı burada inanılmaz oluyor ya. Birkaç gün kalacaksın.
Hmm.
Ne keyif alırsın ya. Gider or- doğada, da, ormanda falan kalırsın.
Evet, ben çadırda kalmak isterim.
Şey var. O Murat'ın yaptığı güzel yerler var. Enteresan evler. Mesela dört kişi falan kalabiliriz. Hani İznik'teki ne benzer.
Evet.
O kadar büyük olmamakla beraber
Orası ne macera oldu be.
çok. Tabii ben komando olduğum için hiçbir endişem olmadı yani. Hiçbir tedirginliğim. Yok dağda kalırız, yok donarız falan filan. Çok rahattım ben. Biraz Gültekin Bey ve Sevcan Hanım biraz şey yaptı. Stres yaptı.
Evet.
Ben komando olduğum için hiç
Hiç. Sıfır.
en, en ufak bir e, <laughs> korku belirtisi.
Tedirginlik, huzursuzluk olmadı.
Tabii. Komandoyum çünkü ben.
Doğuştan. Doğuştan komando.
Ama arabanın burnunu çevir diyordum yalnız. Sonra <laughs> arabanın burnunu çevir Gültekin.
Abi yalnız var ya, bizim o İznik tatilimizle ilgili insanlar o kurda ne kadar takıldılar ya. Abi bu kurt ne? Bu gerçek mi?
Gerçek kurt.
İzlenme oranları çok yükseldi. Yani ne kurt sevgisi varmış bizde be kardeşim ya.
Sen kurtlu şeyini paylaştın mı?
Tabii.
Vallahi ben var mıyım paylaştım?
Sen de varsın.
Çok teşekkür ederim.
Çok beğendiler. Lan kurdu beğendiniz de bizi de beğenseniz arada iyi olur be.
Beni, beni de beğenin lütfen. Ben tabii.
Şu iki arkadaşı beğenin.
Ben,
Ayhan Bey ara ara bizim kanalımızda artık e, şey olacak, misafir olacak.
evet. Olacağım.
Belki yakında kendi kanalı bile olabilir, belli olmaz.
Yok, ben Gültekin'e takılacağım. Şimdilik orta vadede öyle bir planım yok. Gültekin'e takılacağım ama. Gültekin Bey'in kanalına. Ee, sık sık görüşeceğiz.
Evet.
Beni beğenin. Beni daha çok beğenin. Beğeni artarsa ben de bir kanal kurmayı planlayabilirim.
Beğenin beğenin. Şu adam beğenilmez mi ya?